Sen dur kızım, beni düşüreceksin. Beni düşüreceksin. Beni karşılaman mı bu? Hı? Beni karşılaman mı? Anne gitti. Geldi öyle mi? <laughs> Dur düşürecek beni. Dur düşüreceksin, düşüreceksin şapşalak. Gel bakayım gel. Gel buraya şımarık seni. Ne oldu? Seni gezmeye getirmedim, Kur'an dinlemeye gitmedin diye kızıyorsun değil mi? Hı? Beraber Kur'an dinlemeye gitmedik diye kızıyorsun değil mi? Ama yalnız Kur'an'ı sen dinleyemezdin ki. Çünkü yaramazlık yapardın. Etrafta kediler dolaştıkça onlara kızardın. Onlara kızdığın zaman da ne olurdu? Millet bu sefer Kur'an dinleyememiş olurdu. Ondan dolayı getiremedim seni. Neyse ben biraz daha gideyim Kur'an dinlemeye. Ben Kur'an dinlemeye gideyim. Ay vazgeçtim. Ben eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum Zeyno. Zeyno. Ben eve gidiyorum. Ay yok vazgeçtim. Ben Kur'an dinleyeceğim. Kur'an dinleyeyim. Ben gideyim, eve gidiyorum. Ben eve gidiyorum. <laughs> Eve gidiyorum. O bu, bu tarafa da polisler gelmişti.
Ha?
Şimdi polisler gelmişti. Yolu kapatıyorsunuz falan diye.
İçeri koy, şuraya koy. Köpek durdurmaz.
Dur anne.
Pis yerlere koymasana be.
Çekiyorum ya.
Ne? Geç kızım.
Vır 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 vır. Allah'ım ya. Dur bakalım. Tamam mahallede sen şöyle çekil bakayım. Çekil. Çekil. Allah aşkına bir çekil. Ya olay müdahale yerine gitmeye bayılıyorsun ya. Hemen olaya müdahale yerine kaçıyor ha. Evet, mevlütten sonra bizim mahallede bakalım kavgamız. Şimdi bunları gidiyoruz. Ha, bunlar da bizim mahallenin kuşları.